E-Beyan projesiyle birlikte artık beyannameler dijital ortamda gönderiliyor ve bu süreçte entegrasyon yönetimi oldukça önemli hale geliyor. Bu videoda Dijital Vergi Dairesi üzerinden e-Beyan için entegrasyon anahtarının nasıl oluşturulduğunu ve bu anahtarın Zirve Masaüstü programına nasıl tanımlandığını adım adım anlatacağız. İlk olarak Dijital Vergi Dairesi'ne giriş yapılır. Ana sayfada yer alan Kullanıcı Girişi butonuna tıklanır. Açılan ekranda müşavire ait TC kimlik no, vergi kimlik no ya da kullanıcı kodu, ardından şifre ve doğrulama kodu yazılır. Tüm bilgiler girildikten sonra Giriş Yap butonuna tıklayarak sisteme giriş yapılır. Giriş yaptıktan sonra ana sayfada bulunan e-Beyan uygulamasına tıklanır. Bu aşamada karşınıza bir yönlendirme metni gelecektir. Metni okuyup Onayla butonuna tıkladığınızda sistem sizi otomatik olarak yeni bir sekmede e-Beyan sayfasına yönlendirecektir. Yeni açılan sayfada sağ üst köşede yer alan Hesap butonuna, ardından da Entegrasyon Yönetimi seçeneğine tıklanır. Bu ekranda Oluştur butonuna tıklayarak entegrasyon anahtarı oluşturulur. Butona tıklanmasının ardından ekranda hem bilgilendirme metni hem de oluşturulan token bilgisi yer alacaktır. Token'ı kopyalamak için Kopyala butonuna tıklanır. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var. Oluşturulan token, Zirve Masaüstü programına tanımlanmadan önce ekran kapatılmamalıdır. Çünkü bu token'a daha sonra tekrar ulaşmak mümkün değildir. Eğer tekrar ulaşmak gerekirse mevcut token silinip yeni bir token oluşturulması gerekir. Şimdi kopyalanan token'ın Zirve Masaüstü programına nasıl tanımlandığına bakalım. Program içinde Ayarlar butonuna tıklanır. Açılan menüde SM, SMMM, YMM bilgileri sekmesine geçilir. Burada yer alan e-beyanname şifreleri F8 butonuna tıklanır. Açılan pencerede e-beyan entegrasyon anahtarı alanına daha önce kopyalanan token yapıştırılır ve son olarak Kaydet Çık butonuna tıklayarak işlem tamamlanır. Keyifli kullanımlar dileriz.